Bakımından ikinci yaşam görüşünü tercih ediyorum. Ve daha yaşanılabilir bir İzmir'i nasıl kurabiliriz'i konuşmak üzere siz.
Diyoruz ve iyi olma hali dememizin sebebi hazır. Uzun süre beraber gençlik çalışması yapmıştık. Şu anda yüzde kırk altı mutsuzlaşan bir gençlik var. Devam edelim. Bizim için çok önemli. Ülkemizde biraz da aşağılayıcı bir şekilde ev kızı denen bir kavram var. Öğretim almayan kişilere nick geliyor. İş arayanlarda
Bugün burada bir arayış içerisinde yaptığımız, işte demin sunumda gördüğünüz pek çok çalışmanın üzerine başka neler koyabiliriz? Bunu konuşmak için bir aradayız. Ama aslında esas konu şu, ben öyle yorumluyorum kendi adıma. Bugünün gençlerini doğru anlıyor muyuz acaba? Onlar kendilerini anlatmak için yeterli fırsat ve ortam buluyor mu? Bundan sonraki dönemde de yönetimle ilgili kararlar verirken gençleri bu sürece nasıl dahil edebilirizle ilgili bir çalışma için buradayız. Çünkü yani her çalıştayda şu sorgulanıyor. Yani çalıştay yapıyoruz ama sonrasında ne oluyor falan. Ya da bir sene önce biz bu çalıştayı bir daha yapmıştık. E, aynı şeyi tekrar tekrar mı yapıyoruz? Aslında öyle değil. Yani her yeni e, toplantı, buluşma, çalıştay e, adına ne dersek diyelim, e, yeni bir şeylerin arayışı için yapılıyor. Ve o nedenle her birisi bizim için ayrı ayrı değerli. Buradan e, çıkacak çıktılar da bize ışık olacak, yol gösterecek e, ve onların ışığında bazı yeni kararlar alacağız. Bizler de gençlik bir zaman. Sonuçta kendi gençliğinden şeyler anlattı. Herkesin kendi gençliğinden e, gençliğe dair kalan bazı tortular ve özlemler var aslında. Yani bir yerde şöyle bir psikoloji de var. Kendi yapamadığımızı ve bugünün gençlerinden, kendi çocuklarımızdan da bekliyoruz. Yani böyle bir şey de var. Ee, öyle bir psikolojiyle de insanların zaman zaman gençliğe hitap ettiğini unutmayın.
Ve ben e, altıncı yılım belediye başkanlığında, e, altı yıldır e, kamu yöneticisi olarak e, gençlerle muhatap oluyorum. Ve onların e, bizden neler beklediğini anlamaya çalışıyorum. Biraz önce Koray Hoca'nın şehre dair, yani şehrin gençlerine dair çizdiği profili e, bir kere aklımızda tutmalıyız. En büyük hatalarımızdan birisi genç deyince böyle tek bir profil aklımıza geliyor. E, şu anda e, babasının e, tarlasında çalışan ya da işte hayvan damında ineğin bakımıyla ilgilenen gençleri de hatırlamamız lazım. Sanayide çalışan gençleri de hatırlamamız lazım. Ee, ve e, gerçekten çok farklı profilde, yani değişik sosyal sıkıntılar içerisinde olan, dezavantajlar içerisinde olan, mesela engellilik yaşayan önemli sayıda genç olduğunu da hatırlamamız lazım. Ve e, gençleri bence tek tipleştirmemeye çalışmak lazım. Yani genç deyince böyle hani üniversite çağında dinamik, e, müzikten, spordan, eğlenceden hoşlanan, sosyallik arayışında olan falan e, genç profilini düşünüyoruz. Ama çok daha farklı profillerde gençlerin olduğunu hiçbir zaman unutmadan, e, onların da mutlaka e, hayatlarına dokunacak kararlar alma ihtiyacında olduğumuzu da unutmamak lazım. Genç dediğimiz on beş yirmi dokuz yaş arası arkadaşlarımız e, gelecekle ilgili bazı beklentiler ve aslında yoğun da endişeler içerisindeler. E, kendilerini geleceğe hazırlamak istiyorlar. Yani bu sadece iş bulmak anlamında değil. Yani iş bulduğumuz zaman hayatta her şey çözülmüyor. Yani öyle bir şey yok. Ama böyle hızla e, değişen, gerçekten kontrol edilemez bir hızda değişen dünyada e, ne yapacağız da kendimizi geleceğe hazırlayacağız? Aslında biraz bu sorunun cevabı aranıyor. E, burada yani hepimizin tahayyül ettiğinden çok daha geniş bir bakış açısına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. O nedenle bu çalıştayları böyle senede bir değil, e, haftada bir yapsak e, belki yeridir, emin olun. Konuşacak çünkü o kadar çok şey var ki. Geleceğin dünyasının tüm insanlar için özgür bir dünya olması şart. Özgürlüğün olmadığı hiçbir yerde hiçbir şey gelişmiyor. Daha özgür nasıl olabiliriz? Daha özgür nasıl konuşabiliriz, yaşayabiliriz? Özgürlüklerimizi kısıtlayan her şeyi nasıl yok edebiliriz? Bunu konuşmamız lazım. Ee, biz bundan sonra İzmir Kent Konseyi Gençlik Meclisi ile beraber e, onların otuz ilçede yapacağı buluşmalar, orada e, belirleyeceği gençlerle e, bir araya gelerek gençlik politikalarını tartışmaya, çalışmaya devam edeceğiz. Karşıyaka'dayken e, rap sanatçısı Anıl Piyancı ile beraber bir ücretsiz ses kayıt stüdyosu yapmıştık. E, bir buçuk iki ay önce en son görüşmemizde binden fazla şarkı kaydı yapıldığını ve birkaç tane sanatçı gencin işte bir E M I plakla mesela birinin sözleşme imzaladığını, birinin YouTube'da böyle çok fazla dinleyici ve takipçi kazandığını filan söylemişti. O çalışmanın bu taraftaki ayağını yakın zamanda Kültür Park içerisinde açarak yapacağız. Eğitimini tamamlamış, diplomasını almış ama e, iş bulamamış, istihdam olamamış gençlerimizi e, özel sektörde e, değerli konumlarda istihdam edilmek üzere e, çalıştıracağız. Yani altı aylık bir programın içerisinde e, pek çok eğitim aldıktan sonra şimdiden e, zaten ön e, anlaşmalarını yaptığımız e, özel şirketlerde iyi pozisyonlarda çalışacaklar arkadaşlarımız. Kendi yaşadığı ülkeye inancını kaybetmiş, kafasında valizini toplamış, bulduğu ilk fırsatta yurt dışına gidecek olan gençler bizim için en değerli kayıplardır. Onların bir tanesinin bile Türkiye'de mutsuz olup başka bir yere gitmesine gönlümüzün razı olmaması gerekir. Buna kim sebep olduysa, ne oldu da bu hale geldiyse, bu hepimizin, bu sorunu çözmek hepimizin boynunun borcudur.
İzmir bir üniversite şehri, iki yüz bine yakın öğrencinin burada, on üniversite iki yüz bine yakın öğrencinin olduğunu düşünürsek, İzmir uluslararası öğrenci çekme noktasında on, ilk on il içinde yedinci sırada, bunu söylememiz lazım. Giderek artıyor İzmir'in yurt dışından öğrenci çekme potansiyeli. Göçe baktığımız zaman özellikle eğitimle ilgili konu çarpıcı, çünkü eğitim nedeniyle kentten ayrılanlarla eğitim nedeniyle gelenler arasında bir korelasyon olduğunu görüyorsunuz. Çok yakın seyrediyor. Aslında şöyle de bir şey söyleyebiliriz belki. Eğitim için kente geliyor, sonra tekrar kentten ayrılıyor. Yani burada iş bulamıyor demek. Bunun üzerinde de oldukça düşünmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. elli yıl sonra ne olacağı sorusunun cevabı şu an burada yatıyor. Yani bugün burada vereceğimiz kararlarda yatıyor. O yüzden çok önemli. Trendlere biraz bakmak istiyorum. Özellikle şu sağ alt tarafa bakarsanız bu TÜİK'in genel nüfus sayımlarında iki bin yirmi üç iki bin elli ve sonrası seksene kadarki projeksiyona baktığımız zaman şunu görüyoruz. Genç nüfus düşecek. Bunu çok açık biliyoruz. Yani bütün e, önümüzdeki elli yılda güvenlik sistemleri, e, yaşlı bakım hizmetleri, özellikle İzmir'in ileri yaş eylem planına da dikkat çekmek istiyorum. Çok önemli. E, burada çok ciddi sıkıntılar olacak. Çünkü nüfus yaşlanacak, gençler azalacak ve e, sadece İzmir'de eğer bir artış bekliyorsak bunu göçle beklememiz gerekiyor. Yani göç olduğu zaman İzmir nüfusunda bir artış görülüyor ve dolayısıyla bu göç senaryosu da ayrıca üzerinde durulması gereken bir başka konu gibi görünüyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bu dedik ya elli yıla bugünden başlamak lazım diye. İşte bugün bu çalıştay Gençlik ve Spor İşleri Daire Başkanlığımızın yapmış olduğu eylem planı çok önemli. Çünkü bu çalışma belediyenin yapacağı eylemlere yol gösterecek sizlerin katkılarıyla.
İyi olma haline yöneldik. Ve ekip olarak da biz hem çocuğun hem gençlerin iyi olma hali üzerine sistematik olarak, düzenli olarak çalışıyoruz ve buna kafa yoruyoruz. Katılım çok güzel bir şey ama katılmak ne demek? Şu anda ben size bir soru sorsam ve elinizi indirip kaldırsanız katılmış mı olacaksınız? Bu katılım değil.